I found one. Security room.
Sanırım birbirlerini vurdular. Şeyi vuracağım derken, drone'u vuracağım derken.
Hostage located. Insertion in 10 seconds.
Oraya bir girip şöyle bakabilirsem eğer nerede olduklarına. Güzel. Güzel.
5 seconds to insertion. Hostage located.
Drone is a go.
Activating shock drone.
Enemy position detected. Second floor.
Get clear. Second floor.
Deploy charge.
Watch for the blast! Reloading! Cover me!
Hayır, hayır. Aa!
You'll feel better.
All friendlies have been eliminated. Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
Patrol plates around. Doorway trap. Stay clear of blast zone. Activate jammer.
Wall fortified.
İki noktayı hemen korumak istiyorum. Bunlar tamam. Oralar tamam.
Oranın bir anlamı yok. O yüzden şurayı barikatlayacağım.
10 seconds remaining.
Buraya güzel bir barikat.
Razor wire is up.
Down to 5 seconds. Do not leave the mission area. Hostage was not located.
Hızlı hızlı hızlı. Ah! Front door guys, front door.
Device placed.
Op 4 has eyes on the hostage.
Erkomen hoş geldin. İki kişi kaldı geriye.
Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated.
Onları da zaten hallettik. Güzel.
Mission successful.
Güzel, güzel, güzel. En azından bu eli de almış olduk. Sevindim. <laughs> Çok iyi bir noktadaymış adam. Şimdi yeni maç için tekrar birilerini arıyor. Bir takım buldu ve hemen bağlanacak. Çok uzun sürmeyecek. Bu sefer fazla beklemeyecek, beklemeyeceğiz Allah'tan. Bakalım nasıl gidecek bu seferki el. Kulaklığımızı takalım, seslerimizi dinlemeye başlayalım. Secure Area. Secure Area almanın özel güzel bir avantajı ağır bombardıman şeyleri kullanabilirim. Defend this, o da güzel. İlk başta Defend'de başlamak güzel. Bakalım neler alacak insanlar. Onu aldılar, onu aldılar. O zaman ben de şunu alacağım. Alanı korumak istiyorum çünkü. Bakalım başarılı olacak mıyız? 3, 2, 1 başlıyoruz.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Bir dakika. Şöyle etrafımızı gözden geçirelim. Tamam.
Jammer ready to activate.
Şimdi şurayı koruyacağım.
EDD mounted.
Çünkü girecekleri yegane noktalardan bir tanesi burası. Noktayı korumamız önemli. Oraya gerek yok.
Activated.
Oraya gerek yok. Ben burayı da korumak istiyorum.
You must remain within the designated mission area. 10 seconds to insertion. Do not leave the mission area.
İki tane daha kaldı. Onların bir tanesini de buraya kullanacağım.
5 seconds to insertion.
Ambush set. Stay clear.
Op 4 has failed to find the biohazard container.
Burayı da koruduk. Orayı da koruduk. Bu kapıyı kıran geri zekalıyı bulursam ben de buranın devamını korumaya başlayacağım. Evet. Bir de buraya. Gayet sağlam bir yapı oturmuş oldu. Şimdi camlarımız korumalı. Yan taraflar korumalı. Ön taraflar korumalı. Gayet güzeliz. Buna ek olarak ben
Deploying jammer.
şöyle bir koruma daha koymak istiyorum. Bunu iki taraf için de kullanabilirim. Yerden bir de armor alalım. Şimdi bakalım nereden gelecekler. Şu duvar boyu çok önemli. Güzel.
Op 4 has found the biohazard container.
Target detected.
Hala bekliyorum burada. Bekleyeceğim de. Ama bu geri zekalılık yaptı şimdi.
Prevent further access to the biohazard container.
Aa! Bu kadar destek vermezlerse olacağı bu işte. O adamın önüme geçmesindeki mantık nedir ya? Evet, güzel sniper'mış. Güzel yere yatmış.
One friendly operator remaining. Stop the hostiles from securing the container. One Op 4 remaining.
Snipers outside. Relax and wait. Zeons hoş geldin. Şu an en son çıkan eklenti paketleriyle beraber 12 GB'ı geçiyor. Ultra HD Texture Pack ıvır zıvır bir şeyler geldi. 12 GB'ı geçiyor boyutu. Böyle takip için de teşekkür ederim.
15 seconds left. Protect the biohazard container. 10 seconds left.
Bir daha budur be. Çok güzel bu.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Good job. Evet. Şimdi atak olan taraf biziz. Kontrolsüz bir patlayıcı kullanmam. Şunu kullanmak istiyorum. Bir saniye. Blitz'i kullanmak istiyorum eğer kazanırsak diye. Vallahi çok güzel vurdu adam. Helal. Tebrik ediyorum. Gayet güzeldi. Şimdi ikinci rounddayız. Adamlar iyiler. Çok da kötü değiller. Şimdi Blitz'in bize birazcık yararı olabilir burada. Çünkü alanı kapatıp içeri girişte avantajımız olabilir ama dikkatli oynamamız lazım. Çünkü cidden adamlar iyiler yani. Ve o da inşallah eş o silahını şey yapmaz.
Find the biohazard container location.
Kötü kullanmaz. Kötü kullanırsa yandık. Burada kimse yok.
Bu tarafta kimse yok. O zaman üst kata çıkacağım. Evet, sanırım üst kattalar. Aha da işte burada bir tanesi.
Target located third floor.
Ah, orada da şey varmış. Tamam. En azından yerlerini bulduk.
10 seconds. Insertion in 5 seconds.
Bir drone kalmış. İyi. Bu da sanırım biraz
Biohazard container location unknown. You are clear to engage.
hasarlıydı. Burası neresi? Nerede başlattın bizi oyun? Madem öyle biz de yukarı çıkalım. <laughs> Ama ağır zırhlılarla arkadaşlar sakın ve sakın aşağıya düşmeyin.
Stay clear of the blast.
Düşme konularına dikkatli olun. Çünkü ağır zırhla düştüğünüz zaman fena düşüyorsunuz. Direkt ölebiliyorsunuz hatta. Bizzat ben yaşadım bu konuyu. Burada işe yarıyor mu acaba bizimkisi? Yaramıyormuş. Burada da işe yaramıyor. O zaman şurada işe yarar.
You have found the biohazard container. Proceed to its location.
Ben buradan değişik bir açıdan girmeyi deneyeceğim.
Friendly, last operator standing.
Evet, bir kişi kaldı geriye. Kapkanın bombasına yakalandık. Görmedim onu.
We have been eliminated.
Onlar da iki kişi mi kaldı ki öyle oldu acaba? Oh. Vallahi kötü oldu ya. Sen olsun. Yapacak bir şey yok ama. Bir dahaki el daha iyi oynayacağız.
1-1 oldu durum. Kritik noktalardayız ama Allah'tan takım güzel, iyi oynuyoruz. Sadece bu el onlar biraz daha avantajlı konumdaydı. O yüzden kaybettik. Bence bu el şu anda çok daha iyi oynayacağız.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Şimdi bir dakika bir gözden geçirelim. Bir konteyner nerede? Konteyner burada.
Do not leave the mission area.
Şurayı koruyacağım.
Door barricaded!
Burayı koruyacağım. Gireceği yok.
Op 4 drone has found the biohazard container. 10 seconds left. 5 seconds. Op 4 has located the biohazard container.
Hadi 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 hadi. Aa, burada zırh almayan bir tek ben kaldım galiba. Oradan vurursam bu adam vururum kesin.
Prevent further access to the biohazard container. 1 Op 4 remaining. Op 4 eliminated.
Olay budur.
Mission successful.
Bu sefer gayet güzel temizledik adamları. Bana fazla da şey yapmasına izin vermedik. Gayet temiz bir maç oldu. Güzel maç oldu. Adamın fazla bir sesinin çıkmasına izin vermedik. Şimdi atak olan taraf biziz. Konteyner olduğu için onu kullanabiliriz. Onu da kullanabilirim. İkisini de aldılar. O zaman Blitz. Yapacak bir şey yok. Confirm layout. Zaten Blitz'te kazanırsam artı alacağım bir şey daha var. O yüzden bu maçı, bu roundu kazanmak istiyorum. Bakalım neler yapacağız.
Find the biohazard container location.
Buradan giriş var mıydı? Nereye koydun sen bizi ya? Üst kata çıkıyorum hemen.
Well done. Biohazard container located.
Nerede buldular? Hı, aşağıda. Güzel.
10 seconds.
Oo.
5 seconds to go. Proceed to the biohazard container and secure it.
Şimdi Biohazard'ın yerini biliyoruz. Teşekkürler. Adamın yerini biliyoruz. Bunun bir avantajı olacak. Yani çok büyük avantajı olacak. Hatta ben direkt şu kapıyı şey ettirtebilirim.
Get clear.
Hemen şeyi yenileyelim. Püh! Öldüremedik adamı be. Birini öldürdüm ama sanırım. Yani öldürmüş olmam lazım. Bakıyorum. Evet, öldürdüm birini. İkiydim çünkü. <laughs> Çok ilginç oldu ya. 3 kişi kaldılar. Takip edelim, durum nedir? Orada kimse yok. Oraya başına şey ettirmeyin. Heh. Vuruluyorsun. Soldan vuruluyorsun.
Getting charged.
3 vs 3 durumundayız. Şimdi şuradaki olay tamamen oyuncuların iyiliğine kaldı. Adamı gördün. Hadi kaç kaç kaç. O da seni gördü ama. Bekle biraz. Bekle. Sakin. Şimdi. İşte el bomba alaydı iyi olurdu şimdi.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Onu geçiyorum.
Down to one friendly.
Sağ tarafta. Orada değil. Ha, solda. Sağda, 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 sağda. Tam sağda. Solda. Barın arkasında. Biraz daha sola bakması lazım. Çok fazla açığa çıktı. Orada değil, yanlış yere bakıyor. Yanlış yere baktı.
All friendlies have been eliminated.
Evet, son maça kaldık arkadaşlar. Yani son tura kaldık. Son turda belki gene atak oynayacağız. Olay son tura kaldı. Bunu almak istiyorum artık. Bunu alırsam şu şeyi de alacağım. Ben Ultratex paketi yükledim, evet. Yani burada yazdığını kaçırmışım.
Locate the biohazard container.
Onu yükledim.
10 seconds.
Burada olduklarını biliyorum ama buradan gidersem şu iki tane jammer beni halledecek. O yüzden de hiç uğraşmak istemiyorum.
5 seconds to insertion.
Onlar beni yok saysınlar. Ben burada bunları hallederim.
Location of biohazard container unknown.
Ama niye orada hala bana şey bulamadım diyor, onu anlamış değilim.
Clear to engage.
Enemy bulamadım diyor, bilmiyorum. Biraz uzun yoldan gideceğim ben sanırım.
Blowing cluster charge.
Brace yourself!
The biohazard container has been located.
Cluster charge activated!
Valla mümkün olduğu kadar kıstım Replay şu anda oyunu. Hani en kısık ayarlarda oynuyorum diyebilirim.
Resume securing the container. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Tamam, sorun halledildi.
Op 4 eliminated.
Yani Replay o konuda belki yapabileceğim, şunu bir kontrol edelim bir saniye. Bakalım herhangi bir şeyimiz var mı? Drop rate'imiz var mı? Onu bir kontrol edelim. Drop frame'lerim 0. Dediğim gibi yayın kalitesi de en düşükte. Sadece şunu bir kontrol edeyim arkadaşlar size. Yok, dediğim gibi her şey düzgün arkadaşlar. Mustafa KCK takip için teşekkür ederim. Bundan sonra bir kişi daha takip etti. Ona da bakacağım hemen şimdi. Yeni takımımızı bekliyoruz. Yeni takım bulundu karşımıza rakip. Şöyle bir şey yapabilirim belki arkadaşlar. Şimdi kısa bir süre yayın kesilip gelecek arkadaşlar. Mecburum bu kaliteyi düşürünce.